Arkadaşlar slime'lar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eternal Roleplay'deyiz. Eternal Roleplay'de değişik meslek türleri var. Onlardan bir tanesini aldım ben. Posta taşıyıcısı tarzında bir mesleğimiz var. Şimdi o mesleğin inceliklerini ve o mesleğin nasıl olduğunu göstereceğim sizlere. Şimdi Edirne şehrine gitmemiz lazım. Ben neredeyim abi? Bir dakika, araba. Orada arabam da modlu. Araba da çok iyi gözüküyor. Roleplay videoların devamlılığı için şöyle bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neredeyiz biz? İstanbul. Tamam. Tamam, biliyorum burayı. Şimdi şöyle gideceğiz. Şu taraftan gideceğiz. Edirne şehrinin o tarafta meslekle ilgili yerler var. Orayı göstereceğim. O ne?
Burayı darma duman edelim. Anlatabildim mi? Bak.
Evet anladım.
Bak oğlum bak. Şş, beyler alın paraları. Paralarını alın. Alın paralarını adamın.
Aa,
Al paraları al
Alın paraları.
hayır.
al al.
Bak bir de bize araç verme hele.
Polisi arayacağım. Göreceksiniz gününüzü.
Oğlum asker mi bunlar?
Bizi senin bak burada seni delik deşik ederiz.
Polise söyleyeceğim hepinizi. Polise söyleyeceğim hepinizi.
Yürüyün beyler. Şş, kapıyı aç bakayım. Aç şu kapıyı bakayım bir.
Aa, aa.
Aç aç. Ha şöyle. Atlayın beyler hadi.
Adam ol bir daha.
Hayır. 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 Hayır.
Askerler haraç kesiyor ama.
Hayır.
Kardeşim iyi misin?
Vermeyeceğim ulan silahı.
Vermeyeceğim demiş de seni soymuş lan.
Polis.
Kardeşim iyi misin?
Abi, abi. Abi efendim.
Ne oldu?
Abi harç vereceksin dediler. Her şeyimi aldılar. Aylık 30K vermek zorundasın dediler.
Harç mı? Harç değildir o, zekattır. Biz de yiyek birazcık.
Allah vallahi öyle abi ya.
Allah Allah.
Ya abi ye.
Geçmiş olsun kardeşim ya.
Abi yardım eder misin bana?
Neye yardım edeyim kardeşim? Götür götür yemekleri götür.
Bana bir silah ver, onları yok edeceğim.
Kardeşim bende silah yok ki ya. Vereyim de. Ya bir şey rica edeceğim seninle. Bir içecek var mı ya?
Abi yok ki, soydular.
Tamam kardeşim. Sen burada mısın daha? Dükkanda mısın?
Bilmiyorum ki abi.
Tamam, sen dükkanda durursan sana bir 10-20 dakika içinde bir hediye getireceğim.
Polis. Tamam, burada bekliyorum abi.
Tamam hadi kendine iyi bak.
Hadi abi. Bay bay.
Bay bay. Şimdi arkadaşlar mesleği bırakın. Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi sizi güzel bir yere götüreceğim.
Şimdi sizle birlikte benim Zula'ya gideceğiz. Ya bu araba da niye bug'a giriyorsa. Kardeşim çekil yoldan. Şimdi benim her serverda bir şeyim vardır arkadaşlar. Adı nedir? Bir Zula'm vardır. Bunu bilirsiniz. Bu benim Costa arabamdı normalde. Ama arkası böyle. <laughs> Şimdi şu yemekleri bir dolduralım. Şimdi başlıyoruz. Robin Hood Masif görevde. Şimdi bir giyiniyorum hemen. Çok iyi. Şunu alayım envanterime. Bunları alalım. Lan asker olmuşsunuz. İnsanlardan araç kesiyorsunuz lan. Ha? Mardatone tafakkardo. Ayıp değil mi birader? İnsanlardan niye araç kesiyorsunuz? Silahım tamam. Şu mermiyi bir fullleyeyim. Şunu da bir alalım. Tamam. Night Vision'ı bir takayım. Çok iyi. Chainsaw kalsın. Hatta Chainsaw'ı şöyle giyeyim ben. 3, 4, 5, 6 yapalım. 7, 8 yapalım. Tamamdır. Bunu nasıl yaptığımı soranlar var. Eşyaya sağ tık atıyorsunuz. Atamak istediğiniz sayıyı yazıyorsunuz klavyesinden. 7'ye tıkladım mesela, 7 oldu. Bu gördünüz mü bak. Şimdi hangi arabayla gitsek? Ben bunların eşyalarını alacağım. O yüzden bu arabayı burada bırakacağım. Heriflerin eşyalarını gasp edeceğim için bununla gideceğiz. Şimdi nerede olabilirler? Askeri üstte olabilirler. Askerdi çünkü kendileri. Şunu ben bir yiyeyim bir dakika. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Şöyle bir in bin yapayım. Muhteşem arabamla. Işıkları falan kapatıyorum. Şöyle yoldan gideyim de dikkat çekmeyeyim. Bakalım buradalar mı acaba? Kulede biri mi var? Evet, kulede biri var. Buradalar arkadaşlar. Buradalar.
Abi git orada.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Dikkat çekmemem gerekiyor. Arabayı burada bırakacağım. Karanlıktan yararlanacağız.
Birileri var, dikkatli ol.
Çıkış var mı lan buradan? Yok. Nasıl yapacağız?
Ayak sesleri var, bir dakika. Biri var, biri. Ses geliyor, ayak sesleri geliyor.
Nereden duydun lan ayak seslerimi?
Ortaya. Göster kendini. Ne oluyor?
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Birini görürsen haber ver.
Tamam tamam. Allah Allah. Ama herif nereden geldi böyle ya? Bizim arkadaş şehit mi oldu bizim arkadaş?
Kapımı açıldı.
Bizim arkadaşa bir şey oldu mu?
Lan paralar ondaydı, koş koş.
Oğlum dikkat et ha. Sen orada kal, orada kal, orada kal, orada kal.
Paralar.
Orada kal, orada kal.
Ben buradayım.
Ne oldu ya bizim arkadaşa? Allah Allah. <gasps> Şehit olmuş. Şehidimiz var. Bilmiyorum kim nasıl öldürdü. Hiçbir fikrim yok. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Nerede oğlum? Söylesene bana da. Nerede lan? Nerede hani? Oğlum burada hiç kimse yok. Görmüyor musun tertemiz? Allah Allah. Nerede lan hani?
Oğlum buradaydı, daha demin sürünüyordu. Allah Allah.
Oğlum sen rüya falan görüyorsun herhalde. Serap mı görüyorsun lan sen?
He.
He?
Lan o ses neydi lan o zaman?
Oğlum sen git bence birazcık yat, kendine gel. Bak kafan üşütürsün sen böyle, bak böyle gezme oğlum.
Ha, tamam abi, ben gidiyorum.
Yürü hadi. Hadi hadi yürü.
Ben gidiyorum yatmaya o zaman.
Yürü sen yat. Ben de yukarı gideyim de. Allah Allah.
Güzel rol kesiyor çocuklar ha.
Bu iyice kafayı üşüttü ya.
Güzel rol kesiyorlar.
Serap görüyor ya Allah'ım ya.
Benim bir hırsızına geçeyim ben burada, sen bir dur.
Lan lan ne oluyor? Kutular sen.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah, tövbe tövbe, korkuyorum. Korkuyorum. En son neredeydi bizim adam lan? Bizim adam neredeydi en son be? Çok korkuyorum be. Allah Allah. Ne oldu? Tövbe tövbe.
Yemekçinin kapılarını bile almışlar.
En son bizim adam neredeydi ya? Neyse dur bir şu bizim adamın öldüğü yer öldü müydü lan burada? Belki bir dakika. Ha. Neyse ben gideyim, diğer kulededir belki. Bizim adam hangi kulede öldü ki acaba?
Daha var mı adam? Hı hı.
Ben şeyleri koyayım. Paraları koyayım. Bir dakika. Lan Allah, bir dakika. Hayır.
<laughs> Allah gördü beni. Aa, lan utanmazlar. Yemekçinin yemeğini bile almışsınız. Yemeğini. Ayıp oğlum, ayıp. Kıyafetini bile almışlar herifin ya. Dur bakalım, dur sen dur. Aslında çantam genişmiş benim. Şey almama gerek yokmuş da neyse. Aldığımız iyi oldu. Çocuğa şimdi bu silahların hepsini o yemekçiye vereceğim. Kendisini savunsun, kullansın. Ya bu kadar silahla darbe yapar serverda ama kullansın bakalım. Hediyemiz olsun. Şu araçlar patlamıyor galiba. Tamam, patlamasın. Ben şuradan bir araç alayım. Bakayım kilitli mi hepsi? Aha. İyi, Stevie'yi de kullanmadık arkadaşlar. Stevie'yi de kullanmadık.
Şimdi çocuğun yanına gideceğim.
Buyurun. Kimsiniz?
Kardeşim haracı almaya geldim ben.
Aracı?
Gel gel lan, şaka yapıyorum gel.
Abi, abi.
Ha.
Abi sen kimsin? Hayır, sen de o adamlardansın.
Hayır hayır gel gel.
Abi.
Bir dakika ben şuradan bir Witcher'lık paramı alayım.
Abi onları mı öldürdün?
Silahımı milahımı bir alayım kardeşim benim. Lan bir dur lan, dur bir yavaş topla dur bir. Lan dur lan bir yavaş topla lan.
Abi teşekkür ederim, onları öldürmüşsün. Teşekkür ederim eşyalarımı bana getirdiğin için abi.
Kardeşim bunların hepsi senin. Gel kapıdaki araç da senin, aç bakalım kapıyı. Oğlum ölüyorum lan açlıktan. Açlıktan.
Bir dakika.
Açlıktan ölüyorum, susuzluktan ölüyorum. Su ver bana su.
Abi su yok ki.
Ay. <laughs> Tamam gel şu kapıyı aç. Kapıyı aç. Spawn'da öleceğiz artık, ne yapalım. Bu araba da senin kardeşim.
Abi gel, su buldum.
Kitle arabanı. Ver bakayım. Oh be. Hadi kendine iyi bak.
Abi su da mı benim?
Evet kardeşim o da senin. Hadi görüşürüz.
Bay bay abi. Bay bay.
Tanrı seni kutsasın.
Evet, bugünlük Robin Hood'luk görevimiz de burada bitti arkadaşlar. Ben şimdi yavaştan spawn bölgesine serverdan çıkış yapacağım. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.